Merhaba sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bir süre aradan sonra tekrar karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak güzel enerjilerini gönderen herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Şimdi eğer kanalın devamını istiyorsanız arkadaşlar bu kanaldan bir şeyler almak isteyenlere sesleniyorum. Tabii ki gelip geçicilere ya da bu kanalı beğenmeyenlere tabii ki hitap etmiyorum burada, seslenmiyorum. Ama eğer gerçekten kanalın devamını istiyorsanız daha sonrasında neden kapattın vesaire dememek adına, ki bu bir blöf değil, sakın yanlış anlamayın. YouTube algoritması, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ve bunu her açılımda artık hatırlatacağım. Eskiden sık hatırlatmıyordum. Beğeni ve yorumlarınızla. Yani yorum yapamıyor musun arkadaşım? Yani olabilir, üşenebilirsin. Belki ben de her yere yorum yapmıyor olabilirim. Ama en azından beğeni bırakarak destek olabilirsin. Tekrar diyorum, bunu bu kanalın devamını isteyenlere söylüyorum. Diğer kişilere zaten hani söyleyecek bir şeyim yok. Hani izlemek istemeyene zorla zaten beğendiremem. Sadece neden kapandı, neden koymuyorsunuz diyene kadar beğeni ve yorumlarınızla destek olmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. YouTube bile gördüğünüz gibi kendine göre bir alma verme dengesi kurmuş vaziyette. Siz eğer bunu yapmazsanız videonun görünürlüğü aşağılara düşüyor. Aa, böyle bir kanal mı varmış, haberim yoktu diyen insanlar oluyor. Zaman zaman görüyorum. Şimdi hemen iki tane deste kullanacağım. Yardımcı desteğe de gelecek olursak önce bir dağıtayım. Bu arada isminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Akrep Burcu yazdıysam o Akrep Burcu'dur arkadaşlar. Akrep Burcu. Akrep Burcu. Tarotumuzu da dağıtalım. Akrep Burcu.
Yıldız kartı arkadaşlar. Ters koyuyorum resmedilişinden dolayı. Çünkü YouTube bazen bazı resimleri beğenmiyor ve görünürlüğü azaltıyor. O yüzden şimdi ilk kartımıza bakacak olursak sevgili akrep burçları, önümüzdeki günler iş, para, eğitim, kariyer, mevki sahibi belki bazı insanlar ya da kiminiz için bir memuriyet, bu tarz konularla ilgili ve bu tarz kişilerle ilgili örnek ya da bir patron figürü olabilir bu. Resmi makamlar, anlatabiliyor muyum? Buralarla ilgili bir şeyler yaratmak, bu kişilere kendinizi göstermek, ispatlamak, ortaya bir şeyler koymak, işe girmeye çalışmak, iş aramak vesaireyle ilgili yoğun bir mesai harcayacağınız, kendinizi ispat etmek isteyeceğiniz bir süreç olabilir gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Kiminizin dediğim gibi az önce işte bürokrasi ilgilendiren konular olabilir, memuriyeti ilgilendiren konular olabilir, bir devlet dairesinde bir işiniz olabilir gibi gibi. Bunlarla ilgili bir çalışma, bir uğraş, bir hararetli çalışma sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Ama yine de hemen bir bakalım. Bir kart daha seçelim. Tılsım Şövalyesi. Şimdi resmi ya buradan size bir yerden, bir devlet dairesinden resmi bir evrak gelebilir. Bakın official person diyor. Yani resmi görevli gibi diyebiliriz bunu arkadaşlar. Ya da bu bir işveren olabilir kiminize göre Tılsım Şövalyesi ile üzerine iyi düşünülmüş. Bakın yine iş, para, eğitim, kariyer konuları ile ilgili size bir teklif ya da haberle gelebilir. Açıkçası patronunuz varsa zaten bir yerde çalışıyorsanız işte terfiyle ilgili bir teklif gelebilir. Burada önemli olan aynı zamanda sizde bir uğraş var, sizde bir çaba sarf etme var ve sanki bunun da karşılığını almak ya da bu teklif geldikten sonra kendinizi ispatlamak için yoğun çalışma ya da işte devlet dairesindeki bir işinizi halletmek için gelen bir haber neticesinde yoğun çalışmak gibi gibi bir süreciniz var gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Ama tılsıma dair konular.
İkinci kartımıza bakacak olursak patika diyebiliriz buna ve kılıç üçlüsü kartı var. Şimdi arkadaşlar bir kalp kırıklığı var. Şimdi bir konuyla ilgili kendini bir dar bir patikada, karanlık bir orman yolunda hissedebilirsin. Bir kalp kırıklığı. Ama bakalım bu kalp kırıklığından sonra çıkılacak bir yol mu bu? Şimdi hissedilen bir yol mu? Biraz daha emin olalım arkadaşlar. Kupa şövalyesi. Şimdi kalbini kırmış bir kişi önümüzdeki günlerde sana romantik ya da duygusal arkadaşlar. Genel açılımlarda şövalyelere, kupa şövalyesini illa aşka yormuyoruz biliyorsunuz. Birebir aşkla ilgili kart çıkmadığı sürece. Ama her halükarda senin kalbini kırmış bir kişi bu. Arkadaşın da senin kalbini kırabilir. Bir partner ya da partner adayın da kalbini kırabilir. Ve bu kişiyle ilgili kendini dar bir patikada hissediyor olabilirsin. Ne yapman gerektiğini bilemiyor olabilirsin. Bu kişiden sana önümüzdeki günlerde duygularını açacak şekilde bir özür mahiyetinde olabilir. Böyle bir teklif ya da haber gelebilir gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Ve sen özellikle zaten kendini o orman yolunda hissederken hepten bu teklif geldikten sonra acaba ormanda hangi yönü seçmeliyim konusunda açıkçası biraz ikilemlerde kalabilirsin. Açıkçası biraz kendini karanlık bir ormanda hissedebilirsin. Yolunu belirlemen, bu konuyla ilgili net bir karara varman en azından önümüzdeki günler için senin açından çok kolay olmayacak gibi gözüküyor sevgili akrep burçları. Ama sana doğru dediğim gibi gelen böyle bir romantik ya da duygusal bir teklif var bu kalp kırıklığına dair sevgili arkadaşlar. Üçüncü kartımızda çalışmak diye çevirebiliriz buna. Emek vermek, alın teri dökmek diyebiliriz. Ve değnek kraliçesi kartı ile beraber arkadaşlar. Yine bakın önümüzdeki günlerde iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili belki fazla mesai yapmak, bir şeyler ortaya çıkarmaya çalışmak, kendini ispatlamaya çalışmak, kiminizin için belki harıl harıl iş bulmaya çalışma süreci ama bir şekilde sanki böyle daha tutkulu, daha inançlı, daha istekli, hevesli ve coşkun olacaksın. Kiminiz için tutku ve arzu duyduğunuz bir işi ortaya çıkarmakla ilgili, evet gerekirse gece gündüz çalışmak ama onu çok fazlasıyla istemek ve bununla ilgili emek vermekle ilgili bir süreç olabilir. Belki de zaten bir süreden beri bu emeği veriyorsun, bu tutku duyduğun şeye. Bakalım bir.
Değnek ası kart. Evet bakın. Yeni, tutkulu, arzulu, yaratıcı bir başlangıcım var. Yine örnek vereceğim. Lütfen örneğe takılmayın. Bir yazarsın. Hep verin bu örneği. Uzun zamandan beri yazarken kafana bir şey, aklına bir şey gelmiyor. O işi tutkuyla seviyorsun, tutkuyla bağlısın ama bir türlü bir şey ortaya çıkaramıyorsun. Gece gündüz düşünüyorsun. Kağıtları buruşturup buruşturup kenara atıyorsun. Emek veriyorsun ama ortaya bir şey çıkmamış. İşte önümüzdeki günlerde ortaya bir şey çıkıyor arkadaşlar. Yeni, tutkulu, arzulu, zafer dolu güzel bir başlangıcım var. Yaratıcı bir başlangıcım var. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili olduğunu düşünüyorum. Sevgili Akrep Burçları, en basitinden bir kanalınız varsa ne yapmalı, ne etmeli konusunda bir şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Ve sanki hani bu emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz şekilde güzel ve yeni bir başlangıç, kararlılığınız, azminiz, yolunuzdan dönmemeniz size olumlu manada getiriler getirecek gibi getiriler sağlayacak gibi gözüküyor sevgili Akrep Burçları. Evet. Dördüncü kartımız kupa kartıyla yenilenme ve tazelenme ve ne denir o? Tatmin diye çevirebiliriz arkadaşlar bunu. Ve Kılıç Şövalyesi kartıyla beraber. Önümüzdeki günlerde yine açıkçası duygusal manada bir bağ hissettiğim bir konuyla ilgili sana doğru hızla gelen bir şövalye olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani seninle açık açık konuşmak isteyen biri var gibi gözüküyor ama yine de bakalım. Ya da duygusal olarak seni tatmin edecek herhangi bir konuyla ilgili, eğitim hayatında bile olabilir, bir haber geliyor gibi sana. Bakalım. <coughs> Affedersiniz. Kupa yedilisi. Şimdi bu haber hayalini kurduğum bir haber diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, işte istediğiniz okulu kazanmakla ilgili olabilir. Ne bileyim istediğiniz partner ya da partner adayından bir teklifle ilgili olabilir. Bir şövalye geliyor sana doğru, hızla geliyor ve bu kişi akıl ve mantık çerçevesinde bir takım konuşmalar yapacak. Belki kafanda onunla ilgili bir takım soru işaretleri varsa onları gidermek, o bulutları dağıtmak isteyecek, her şeyi açıklamak isteyecek. Ve bu gelecek olan, bu konuşmaya yapacak olan kişi her kimse arkadaşlar, illa aşkla ilgili olmak zorunda değil ama önemli olan seni duygusal olarak tatmin edecek bir konu. Dedim yani işinizde başarılı olmak bile sizi hani eğitim hayatı gibi tatmin edebilir duygusal olarak. Bu şövalye hızla geliyor. Kafandaki senin bütün soru işaretlerini, bulutları vesaireyi dağıtacak şekilde sana bir takım açıklamaları